Söyle söyle. Gitme ömrüme. Ananı götünden sikiyim senin ben ya. Olas bu çocuğu. Piçin <laughs> <Anladım. Anladım. gülüyor> o. Millet bakıyor lan. Dur ananın götünden sikiyim ananı. Koy lan YouTube'a koy bunu. <laughs> koy. Gel gel o zaman. Gel o zaman. Gel. Tam, tam olsun. Gel, gel, git şuradan. Karım benim aşkım benim. İçince çekilmiyor bu ikne ya. Ayakkabı kapalı çekilmiyor Nevzat abi, şort sana çok yakışmış. Böyle yapabilir <laughs> <laughs> Hadi kalk hazırlan. Kalk gidiyoruz hadi. Çek, hazır, bizi bekle. Çek neciğe. Lan! Hazırım oğlum ben.